Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Bu hafta RSI uyumsuzluklarının Heikin Ashi grafik türü ile nasıl stratejiye dönüşebileceğine değineceğiz. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bizleri Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Bildiğiniz gibi Göreceli Güç Endeksi, yaygın bilinen adıyla RSI, fiyat hareketlerinin hızını ve değişimini ölçmek için kullanılan çok yönlü momentum tabanlı bir osilatördür. Formülü gereği 0 ile 100 arasında salınan RSI'ın 70'in üzerine çıkması durumunda ilgili finansal varlık aşırı alınmış, 30'un altına düşmesi durumunda ise aşırı satılmış kabul edilir. Bu durum yanlış yorumlamalara neden olsa da genel kabul bu şekildedir. Normalde fiyat hareketleri daha yüksek bir tepe yaparken RSI'ın da daha yüksek bir tepe, daha düşük bir dip yaparken indikatörün de daha düşük bir dip yapması gerekir. Ancak grafiklerde her zaman gerçekleşmez. İşte bu noktada RSI indikatörünün diğer bir en önemli görevi ise fiyatın yükselişindeki veya düşüşündeki dengesizlikleri ve bu dengesizliklerin normalleşme hızını ölçmesidir. Kısaca RSI'de meydana gelen uyumsuzluklar kullanıcılar için çok önemli potansiyel dönüş noktalarının sinyalidir. Çünkü momentum fiyatı onaylamamaktadır. Şimdi dilerseniz RSI uyumsuzluklarına şekil üzerinden kısaca değinelim. Uyumsuzluklar, düzenli uyumsuzluklar ve gizli uyumsuzluklar olmak üzere ikiye ayrılır. Yine onlar da kendi aralarında boğa uyumsuzluğu ve ayı uyumsuzluğu olarak ikiye ayrılır. Pozitif ve negatif uyumsuzluk olarak da bilinmektedir. Fiyatlar daha düşük bir dip yaparken RSI'nin daha yüksek bir dip yapması düzenli boğa uyumsuzluğu, tam tersi durumda yani fiyatlar daha yüksek bir dip yaparken RSI'nin daha düşük bir dip yapması gizli boğa uyumsuzluğu olarak isimlendirilir. Her iki durum da fiyatların yükselişe geçeceği anlamına gelir. Fiyatlar daha yüksek bir tepe yaparken RSI'nin daha düşük bir tepe yapması düzenli ayı uyumsuzluğu, tam tersi durumda yani fiyatlar daha düşük bir tepe yaparken RSI'nin daha yüksek bir tepe yapması gizli ayı uyumsuzluğu olarak isimlendirilir. Her iki durumda fiyatların düşeceği anlamına gelir. Tanımlamalardan anlaşılacağı üzere boğa uyumsuzlukları fiyat ve gösterge diplerinde, ayı uyumsuzlukları ise fiyat ve gösterge tepelerinde aranmalıdır. Grafik üzerinde meydana gelen uyumsuzlukları tespit etmek kolaydır. Ancak momentumun çok güçlü olduğu durumlarda uyumsuzluklar gittikçe arttığı için fiyatların nereden tersine döneceğini tahmin etmek oldukça güç. İşte bu noktada trend dönüşlerinin daha net resmini sunan Heikin Ashi grafiğinden faydalanmamız gerekecek.
Bildiğiniz gibi Heikin Ashi, fiyatları bir bakışta görüntülemek için kullanılan klasik mum çubuğuna benzer bir grafik türüdür. Heikin Ashi tekniği işlemde kalıp kalmayacağınıza karar vermede yardımcı olur. Heikin Ashi grafikleri bir işlemde ne zaman kalacağını veya güçlü bir eğilime gireceğini ve eğilim zayıfladığında ne zaman çıkacağını bilmek isteyen traderlar için mum grafiklerini daha okunaklı hale getirir. Temel olarak fiyatın nasıl görüntülendiğini yeniden düzenleyen, değiştirilmiş bir mum grafik tekniğidir. Heikin Ashi grafiklerinde yükseliş trendi sırasında yeşil kalma, düşüş trendi sırasında mumların kırmızı kalma eğiliminde olması en önemli özelliklerinden birisidir. Yükselen veya düşen bir trend esnasında Heikin Ashi mumlarında meydana gelen renk değişimleri genellikle trend dönüşü olarak değerlendirilir. Kısaca Heikin Ashi, formülü gereği fiyatlarda oluşan gürültüyü filtrelediği için trendin daha net resmini sunan bir grafik türüdür diyebiliriz. Heikin Ashi hakkında çok daha detaylı bilgi edinmek için yukarıda beliren öneri kartına tıklayabilirsiniz. Dilerseniz şimdi RSI uyumsuzlukları ile birlikte Heikin Ashi kullanılarak nasıl strateji geliştirebileceğimize geçelim. Bu stratejiyi dakikalık, saatlik, günlük, haftalık gibi her zaman diliminde kullanabilirsiniz. Ekranda bir hisse senedine ait 4 saatlik grafik yer almaktadır. Adım 1. Grafikte oluşan boğa uyumsuzluğunu tespit edin. Bu adımda yapılması gereken grafikteki boğa uyumsuzluğunu bulmak olacaktır. Uyumsuzluğun düzenli veya gizli olması strateji adımlarını bozmamaktadır. Ancak düzenli boğa uyumsuzluklarının kar potansiyeli gizli boğa uyumsuzluklarına nazaran daha yüksektir. Grafikte de görüldüğü gibi fiyat hareketleri daha düşük bir dip yapmasına rağmen RSI daha yüksek bir dip yapmıştır. Bu durum grafikte meydana gelen bir düzenli boğa uyumsuzluğudur. Adım 2. Mum çubuklarının yeşile dönmesiyle satın alın. Heikin Ashi mumlarının kırmızıdan yeşile dönmesi, uyumsuzluk sonrası düşen trendin sona erdiği ve artık yükseliş trendinin başladığı anlamına gelmektedir. Grafikte de görüldüğü gibi mum çubuklarının kırmızıdan yeşile dönmesi sonrası fiyatlarda yükseliş hareketi başlamıştır. Ancak bu adımda aradığımız kriter yeşil mum çubuğunun kapanış değerinin bir önceki kırmızı mum çubuğunun açılış değerinin üzerinde olmasıdır. Çünkü trend dönüşünün güçlü olduğundan emin olmak istiyoruz. Adım 3. En düşük değer seviyesine stop loss koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en düşük seviye zarar kes seviyesi olarak belirlenmelidir. Bu seviyenin altında mum kapanışı gelmesi durumunda işlem kapatılmalıdır. Çünkü uyumsuzluk bir süre daha devam edecektir. Eğer stop olunmuşsa aynı grafik takip edilmeye devam edilerek yeni bir yeşil mum oluşumundan sonra işleme tekrar girilir.
Adım 4. En yüksek değer seviyesine take profit koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en yüksek seviye kar al seviyesi olarak belirlenmelidir. Yükselişe geçen fiyatların bu seviyeyi görmesi durumunda karınızı realize edebilirsiniz. Konu ile ilgili bir başka örnek inceleyelim. Ekranda bir pariteye ait saatlik grafik yer almaktadır. Adım 1. Grafikte oluşan boğa uyumsuzluğunu tespit edin. Grafikte de görüldüğü gibi fiyat hareketleri daha düşük bir dip yapmasına rağmen RSI aynı seviyede bir dip yapmıştır. Bu durum grafikte meydana gelen bir düzenli boğa uyumsuzluğudur. Adım 2. Mum çubuklarının yeşile dönmesiyle satın alın. Grafikte de görüldüğü gibi mum çubuklarının kırmızıdan yeşile dönmesi sonrası fiyatlarda yükseliş hareketi başlamıştır. Adım 3. En düşük değer seviyesine stop loss koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en düşük seviye zarar kes seviyesi olarak belirlenmelidir. Adım 4. En yüksek değer seviyesine take profit koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en yüksek seviye kar al seviyesi olarak belirlenmelidir. Yükselişe geçen fiyatların bu seviyeyi görmesi durumunda karınızı realize edebilirsiniz. Bu stratejiyi sadece boğa piyasalarında yükseliş yönlü işlemlerde kullanabileceğiniz bir strateji değil tabii ki. Ayı piyasalarında düşüş yönlü işlemlerde de bu stratejiyi tatbik edebilirsiniz. Dilerseniz bu yönde bir örnek inceleyelim. Ekranda bir hisse senedine ait günlük grafik yer almaktadır. Adım 1. Grafikte oluşan ayı uyumsuzluğunu tespit edin. Grafikte de görüldüğü gibi fiyat hareketleri daha yüksek bir tepe yapmasına rağmen RSI daha düşük bir tepe yapmıştır. Bu durum grafikte meydana gelen bir düzenli ayı uyumsuzluğudur. Adım 2. Mum çubuklarının kırmızıya dönmesiyle satış yapın. Grafikte de görüldüğü gibi mum çubuklarının yeşilden kırmızıya dönmesi sonrası fiyatlarda düşüş hareketi başlamıştır. Adım 3. En yüksek değer seviyesine stop loss koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en yüksek seviye zarar kes seviyesi olarak belirlenmelidir. Adım 4. En düşük değer seviyesine take profit koyun. Uyumsuzluğun oluştuğu zaman periyodu boyunca fiyat hareketlerinin gördüğü en düşük seviye kar al seviyesi olarak belirlenmelidir. Düşüşe geçen fiyatların bu seviyeyi görmesi durumunda karınızı realize edebilirsiniz. Unutmayınız ki bu strateji kusursuz bir strateji değil. Her teknik metotta olduğu gibi bu metodun da hatalı sonuçlar verdiğini biliniz. Ayrıca stratejiyi RSI indikatörü kullanarak oluşturduk. Dilerseniz siz momentum tabanlı diğer osilatörleri kullanarak da stratejinin işlerliğini test edebilirsiniz. Biz burada birkaç farklı grafik üzerinden stratejiyi sizlere sunmaya çalıştık. Artık sizlere düşen grafikler üzerinde inceleme yaparak örneklerin sayısını artırmak ve stratejinin ne oranda işlediğini bizzat tecrübe etmektir.
Videomuzun burada sonuna geldik. Kanaliz ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz veya eğitim konularını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşme ümidiyle bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.